Ay selamünaleyküm.
Hastanede mahsur kalmış.
Vallahi ben iyi ki o atkıyı almışım. Böyle tartılmıyor. Mantom çekmemiş ama artık ayaklar gitmiyor. Ay yeşil soğan var ya, içim gidiyor ama.
Ben vallahi çok canım çekti.
Vallahi benim de Esra acıkmış da ıspanaklar ısıtmış. Bir de mantı yapıyoruz da birer kaşık dedi gönden ıspanak yiyelim bari ısınmışken. Arkasından da mantıyı dayanırız. Merdivenlerden bile çıkmak zor. Demire tutuna tutuna çıktım. Yokuşu imkanı yok, düz yolda yürüyemiyorsun. O derece kötüydü ben çıktığımda, şimdi bilmiyorum. Caddelere tuz atarlar. Ama bizim ara sokaklara çok zor. Evet. Zaten böyle masalarda arabayla oynamak lazım en güzeli. Değil mi? Evet. Bitti. Ha, ben bu senin arabanı böyle yastık yapayım.
Cün gitti gitti parası. Ne?
Şu arabasını diyorum bak.
Hangi?
Çok rahat oluyor ya bunun kırmızı arabası, yastık arabası.
Anne ben bütün ıspanağı koydum ama yarısını da ben alırım. Dibinde kalmasın dedim de yerim.
İyi yaptın, al sen de. Ben al al oradan, çok oluyor bana zaten. Bayağı kalmasın zaten, bir daha ısınmaz.
O yüzden dedim. Yok şey ekmeksiz gene yenir. Anladın mı?
Arada böyle de yaparız, sade de yaparız.
Anne odaya bakacak mısın?
Nereye bakayım? Ay, ben 3 tane kaşık getirmişim.
Ben çift miyim kız?
Topladı.
Ben tek geldim, tek gittim, tek geldim.
Anne topladığım odaya bakacak mısın?
Şu mantıyı salayım.
Ay bu seferki doktor daha çok hoşuma gitti Esra.
Aha. He, odaya bakayım.
Daha konuşkan.
Güzel. Değil mi?
Ne?
O zaman hep onu alırım.
Aa bir de dedi şeyden almışsınız dedi. Onu dedi.
Çok güzel olmuş.
Sağlık ocağından aldığım orada gözüküyor ya, aile sağlığı.
Hı.
Onu iptal ettirdik dışarıdan. Sisteme giriyor.
Nasıl yani? Nasıl yani?
Ne bileyim ben de anlamadım.
İyi de sağlık ocağının aldığına gittin zaten sen.
He.
Bizim aldığımıza gitmedin ki bizim.
Aynen sağlık ocağının aldığı sistemden aldığı gözüküyor.
Ben zaten iptal ettim onu.
Sen iptal edemiyorsun. Onlar ettiler. Aile sağlık ocağını iptal ettiler oradan. Oraya gideceğim mi dedi. Yok dedim, gitmeyeceğim. Ben dedim sadece buraya için yardımcı oldular. Al annem yerde oyna. Yerde oyna bebeğim. Yedi mi o püsküvit yoğurdunu?
Evet, birazdan da şey köfte çorba içer bir şeyler.
Tamam tamam. Nay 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 nay. Babaanne yoruldu, ayaklar zor gidiyor. Ne ne ne.
Değil misin?
İyiyim.
Sen iyisen gerisini boş ver. Tuzluk da getirirsen daha iyi oluruz. Ay, soğanı da getirdi ya buraya.
Tuzluk da getirirsen daha iyi oluruz.
İmrendim. İmrendim inanın ki. Mecbur kalmadıkça zaten dışarıya çıkmayız biz.
Ay ay Resul.
Ben mecburen çıktım. Biliyorum çoğalacağını karın ama randevum vardı.
Ömer hayır.
Zor alıyor zaten randevuları. Şey de yaptı, bir senelik rapor da yaptı. İyi.
Gel.
Allah razı olsun. Ne diyelim. İyiye iyiye, yanlışa yanlış, doğruya doğru. Doktor hoşuma da gitti konuşmaları.
Bunları koyayım sana.
İlgilenmesi yani konuşmaları derken ilgisi de hoşuma gitti. Ne yapıyorsunuz? Bir şey mi devirdiniz?
Yok bir şey istiyor da o rahat bırakır mı buzdolabına? Ben buradayım.
Ha, tuzu unutma kızım. Bayağı tuzsuz geldi bana.
Al bakalım.
Devam ediyor mu? Ediyor. Ay, İstediğimiz kar işte bu. Geldi.
Vallahi geldi. Ortalık temizlensin. Okullar zaten tatil oldu.
Yazdı mı?
Heh, yok yazmadı da şeyde geçti. Yazarlar ama.
Geçti mi?
Hı hı.
İstanbul, ay İstanbul diyorum. Anadolu yakası.
Evet.
Beykoz.
Hı hı. İstanbul.
Zaten İstanbul'un bütün her yerinde yağdığı için.
İstanbul'da okullar tatil diye geçti.
Ay, azıcık alsam mı soğan?
Bugün de okul... Ay videomuz biraz geç geldi.
Alayım.
Annem şey yapmış.
Yanlış yüklemişim. Karın içinde yükleyemiyorum. Kar bir taraftan yağıyor elimde. Dışarıda çünkü tamamladım sonunu ya. Kapalı bir yerde yok ki gireyim.
Ama ben tahmin ettim biliyor musun?
Ay.
Bir anda başladı çünkü.
Hmm. Ben dedim hastanede mi kalsam ne yapsam biliyor millet.
Hmm.
Dedim bizim orası yokuş. Çıkmak zor.
Aynen Yunus da merdivenden çıkacak mecburen. Yollar hemen kapanmış. Baksana hastanenin önünde.
Evet gördün değil mi?
Baksana yola.
Evet.
Kar küreme falan hiçbir şey yok.
Ha, daha yok. Ben bir şey göremedim.
Zaten öyle olur.
Ne yapayım? Ne yapayım annem? Sen mama yedin mi?
Öyle sonra bir daha ya çorba içer ya köfte yer.
Ya da pilav yer.
Bilmiyorum sizin televizyonlar da bizimkinin hiçbiri göstermiyor. Burada da orada da.
Yukarıdan temizlemeleri lazım.
Ha.
Televizyonu mu?
Hmm.
Yemeğimizi yiyelim. Sare'yle Aa.
Dilek aradı beni. Şey su saatlerini sarıyorlar onlar. Sarmışlar ki siz de sarın dedi donmasın yarına.
Hmm.
Ben sonra çıkayım da bir polar gibi bir şey varsa sarayım.
Beyze de sarabilirsin.
Polar bez olursa daha iyi.
Hmm.
Yok mu bizim eskilerden?
Atkı, atkı matkı verme anne.
Donarsa sabah su ararız. Eski atkı varsa çocuk atkısı falan yok mu?
Yok ki sadece bir tane var.
Benim hiç eski atım yok ki.
Ne yok?
Benim hiç eski atım yok.
Ama o kadar kar yağdı. Biz hiç onu zorladık mı?
Ne bileyim uyarmışlar, onlar da yapmış.
O kadar kar yağdı eskiden. O zaman daha don oluyordu.
Hiç sarmadık herhalde.
Biz o zaman sarmadık çünkü orası kapalı.
Emine Hanım da sarmış, aramış annesini. Dilek okuldaymış.
Hmm.
Beni aradı, haber verdi.
Hmm.
O da sarmış.
Sararız ya.
Gece don yapıyor ya.
Aynen sen
Gece don yapıyor, atlet yapmıyor.
bakarsın bir dakika.
Ayıp ediyor.
Biz dışarı çıkmadan.
Biz dışarı çıkacağız.
Tam çıkaracağım. Söz verdim sana.
O zaman sen yap.
Hangisi bizim bilmiyoruz ya.
Sarılı olanlar bizim değil. <laughs> Zaten musluğu aradın mı?
Yaparım. Verdikten sonra sararım. Aha. Önemli olan malzeme.
Veririm ben sana.
Ne yapıyorsun?
Güzel oynayın.
Altı zaten komple dolmuş.
Yukarıya mı çıkacaksınız?
Sokak dolu mu?
Görmedim kimseyi. Onlar yeni mi geliyordu okuldan mı?
Yok dolu mu derken kız şey.
Dolu.
Kar var mı?
Karda dolu. Dolu.
Onlar şey, Kaan 3.30'da geliyor ya eve. Ama onlar belki şeyden gelmiş.
Annesi almaya mı gittim dedi. Almaya mı gidiyorum dedi.
Hmm. Merdivenlerimiz çıksın belki. Öyle şey yapmış. Yokuştan çıkıyor ya.
Ay bunu Kaan'a benzettim çocuğun birini. Çok da güler yüzlü.
Hmm.
Kafası kapalı. Ay dedim, tek başına mı geliyorsun bugün dedim. Açtı şeyini. Evet teyze dedi. Ay dedim oğlum dedim, kusura bakma seni karıştırdım ama olsun sen de bir oğlumsun. Ben de burada oturuyorum dedi.
Aa, hayır Subeler, Subeler.
Annesinin ismini söyledi hatta.
Öyle olmaz.
Aa, arabaya şey içiriyor.
Ay Allah'ım yarabbim. Hakkı var.
<laughs>
Arabayı ne içiriyor?
Tamam içir al, tamam içir al. Al. Senin etme.
Meyve suyu.
Bir şey olmaz.
Evet.
Senin araban niye?
Arabanın benzini bitmiştir. O yüzden içiriyordu.
Anladım.
Geç.
Anneme de söyle.
Bizim ev sıcak olduğu için
Babam
Duydun mu ne?
arabanın benzini bitmiş zaten.
ama
Çok şükür evimiz sıcak.
Allah dışarıda kalanlara yardım etsin.
Aynen.
anne bana da getirir misin?
Şuraya da tamam.
Ay.
Aşağıdaki köpüşler bir yerlere gidiyor ama toplanmışlar.
Köpüşümüzde şöyle kedi vardı dışarıda. Oraya yemek koydum.
Efendim.
Sabah Yunus giderken 100 kere kalktım yemin ederim.
Ne yapayım, ben mi içeyim? Sen iç, ben içmem. Hmm.
Çünkü ödevlerimizi yapalım ki 2 gün daha birikecek, öğretmen verir.
Çok güzel. Ne?
Kitaplar çünkü evde.
Teşekkürler.
He, gönderir mi?
Ek kitap aldık ya. Evde zaten bunlar. Öğretmen gönderir. Sayfa sayfa.
Bak o da numara yapıyor bana.
Değil mi?
Var ya sen var ya. Dünya tatlısısın. O kafanı gözünü yerim senin.
Yusuf Arar kar yağıyor mu? Kar. Dışarı bakıyorum. Kar, kar, kar yağıyor.
Kar kayıyor, kar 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 kayıyor.
Kar, kar, kar yağıyor.
Ay yürüyüşe bak yürüyüşe. Yerim onun yürüyüşünü.
Ördek.
Bal böreği.
Elif Sinem.
Ballı börek, ballı börek, bal böreği dediğim.
Sesini açmıyorsun anne biz. Acı, acı.
Hani böreğe balı sürüyorsun ya.
Anne. Sana söylüyor Sare. Buna söylemiyor ki. O acı baksana ne yapıyor yarım.
Kim?
Allah sana veriyor. Kaç.
Sare'ye diyorum ya ballı börek.
Sare bizim odaya kaç bence.
Sare ballı börek.
Sen bizim odaya kaç.
O kim zannetti? Yusuf acı biber.
Yaramaz biber.
Acı biber. Ağzımı yakıyorsun. Üf yapıyorsun. Ama
Bak bazı soğanlar mesela yiyince acı yapıyor.
ye.
Bu acı değil bak.
Değil mi?
Onlar mideyi yakar.
Yedim vallahi.
Hani böyle ısırınca acı tat geliyor ya.
He, yedim yedim. Acı da olsa yedim, tatlı da olsa yedim. Canım ne istiyor biliyor musun? Şöyle tuz ekliyorsun ya. Üstüne de soğanı koyuyorsun.
Anne!
Efendim.
Kardeşim kapıyı içiriyor.
Şöyle yeşili.
İçirsin yavrum, içirsin. Yapacak bir şey yok şu anda.
Kime içiriyormuş? Bebeğe mi?
Hı.
Ay kendi.
Helal.
Saldın mı sen?
He, saldım saldım.
İstiyor.
Şimdi oraya iki kere karıştırmaya gittim ya. Ben niye gittim oraya?
Hmm. Ha. Vallahi mantıyı da yer miyiz bilmiyorum ama yeriz herhalde birer kaşık.
Yeriz yeriz.
<laughs>
Yeriz.
Niye yenmez?
Yenir vallahi.
Mantı zaten bir şey değil ki, ekmek niyetine.
Şişiriyor mantı zaten. Mantı ye bir saat sonra acıkırsın. Çünkü suda şişiyor ya.
Bak. Hayır lütfen.
Makarna da öyle.
Hayır.
Yerim seni ya. Öp beni.
Hayır hayır hayır.
Ama
Zaten halımız çok temiz ya.
öper misin beni? Öp beni. Vereceğim.
Attım gitti. Kara attım. Attım gitti. Bak gene başladı ince ince.
Aa. Aa. Ver.
Ne yapıyorsun yani? Komik gibi anne baba.
<laughs> Yürüyüşü değişmiş.
Ayağını gördün mü?
Gördüm.
Vın vın.
Öpmedin beni yapmayacağım. Öpseydin beni.
Yusuf Eren Mö nerede?
Ay kapatsaydınız da düşük sinyal diyor zaten.
Birazdan kapatırız. Bir daha kapatırız.
Görüntü mü olsun dedi.
Yemeğimi yiyeyim de. Görüntü olsun.
Daha var değil mi hastanesi?
O diğerinden değil. Üçgen olandan almış ya. O biraz şey var.
Hangisini almış?
Şeyde değil, böyle birleşmeli değil de üçgen olan var ya.
Ne ondan mı almış?
Hı hı, İş yerine yapılanlar var ya. Demek ondan vardı. Normalde ev ondan almıyor.
Hı. Hı. Hı.
Kar yağıyor. Hı.
Sevindi mi Sare okul yok diye?
Hı. <laughs> Kar çıkacak diye ödevi de bitirdi. Gördün mü?
<laughs> Kaç sayfa?
10 sayfa ödev yaptım.
Tutacağım diye.
Hı. Birikmesin daha yarına da öğretmen biri. Vermem. Merhaba.
Aferin kızıma.
Ne mı istiyorsun?
Anne ben bitirdim.
Afiyet olsun.
Ne yedin?
Otur. Otur soğan ye.
Sare bizden önce yemeklerini yemiş.
Sare 3 tas yedi ya. Ben giderken.
Aferin kızıma. Yesinler tabii. Beyefendi köfte mi yiyecek?
Hı hı.
Zaten beyefendiye yapıyorum köfteyi.
Dün 2 tane yedi.
Kim?
Babası yemedi herhalde hiç.
O şey istedi ya.
Zeytin mi?
Hmm.
<laughs>
Bu da zeytin dadandı orada.
Bu da seviyor zeytini.
Hmm. Gelirse bitirir onu.
Soğanı aldım ağzına gitmez değil mi?
Yok be, ne etti? Şimdi
Bak hepsini sokmasın, yutamaz.
Beğenmedi ki zaten. Ver bana. Bana ver. Bana. Yiyeceğimden değil ya. İstiyorsun.
Evet.
Al.
Soğan kokacak ağzın.
Anne tuzunu yalıyor.
Hmm.
Bana ver. Aa. <laughs>
Ama karı yemedim demeyeyim bugün.
Ay, kaç sene, 2 sene sonra kar gördük yani.
Güzel oldu. Çok şükür. Samsun'da da bir yağıyormuş bir duruyormuş.
Burada baksana.
Kargo gelmedi değil mi?
Anne babada karga nasıl gelsin?
İyi de şeyde gösteriyordu.
Yok götürür iptal olur. Yani.
Şimdi yazdı mı bir şey?
Yok iptal olur.
Bak bakayım.
Nasıl çıksınlar adamlar? Şeyden bakarız şimdi. Aksamalı gelmiş o.
Hediye geliyor da
Bu arada adamlar nasıl çıksın?
erken hareket etselerdi.
Yani zaten öyle oluyor. Kuryeniz dağıtıma çıktı. Kurye tam olarak 18-8 saatler arasında siyah ziyaretçi aşağıdaki seçeneklere uygun tamam.
Ne diyor?
Dağıtıma çıktı diyor ama bilmiyorum. Ne yapıyorsun lan? Evet, daha 63 durak varmış. Bence o...
63 durak zaten öğlen bakmadın mı?
Dur, başörtümü açacak. Gel biz mantıya bakıp gelelim. Başörtümü...
He?
Saç istiyor ya bak şimdi.
Hmm. Saçına yapışacak.
Evet. Bir ben mantıya bakıp geleyim.
Biraz beklet istersen. Mantı pişsin.
Biz vallahi bugün çok acıkmışız. <laughs>
Evet, şöyle biraz cevizli, biraz yoğurtlu. Tereyağını da yaktım üstüne pul biberle, toz biberle. Ay Allah'ım, şükürler olsun. Allah aşırı da terbiye etmesin vallahi. Dünden ıspanağımız vardı, onu tükettik.
Sare.
Yanına da mantı işte.
Kardan sonra acıkırsan mantı yersin. Bak Sare de.
Mantıyı seviyor.
Onun sesini kız. Ne?
Mantıyı seviyor Sare.
Evet bak. Annesi ne giydi sen?
Ceviz koymadın mı kızım?
Aa, ben ne görmedim.
Çorbada ya.
Bak bak ne giydik. Hazırlanıyor. O kalın şey ya. Kalın.
Hmm. Oh. Saçını başını da topla.
Saçını toplayacağız. Attık attık evde. Yemeğimizi yiyelim. Yusuf'u da yarın çıkartırız.
Çünkü o
Bir de anne o salacak şeyi verirsin bana.
Niye?
Neyi saracaksan.
Hı, tamam.
Yerlere yapışa yapışa gelin oynuyor oynuyor.
Ha?
Kafanıza göre oynayın.
Yarım saat işte oynasın, günün olsun. Söz verdik çünkü.
Olsun canım, çıksın.
Ödevini yaptığı için.
Yarın da Yusuf'u çıkarırız.
Aynen. Şuraya Yusuf'u çıkartırız aşağıki bahçeye.
Hmm.
Orası bayağı dolar çünkü. Hala yağıyor.
İyidir çıkarmak çocukları.
Tabii canım, temiz hava.
Hı-hı. Atacaksın karın içine.
Aynen. Yer bile ha.
Ne canım? Zararlı bir şey değil. Biz çocukken yiyorduk.
Yok, temiz.
Kar toplayıp getiriyorduk, evde yiyorduk.
Aynen. Bizim arka bahçe dümdüz oluyordu. Kimse basmıyor ya.
Annem derdi ilk karı yemeyin, ikinci karı yiyin.
Zaten pazar gününe kadar yağacakmış. Saat 10'dan sonra daha yoğun gösteriyormuş.
Hmm. Bence cuma günü de okul açılmaz.
Yok bu hale nasıl atacağız?
Hmm.
Zaten açılsa bile bu sokağa servis girmiyor.
Ona caddeler olur da bizim cadde yokuşlar zor.
Hatta alarm verildi. Özel araçla şeye çıkmayın diye, trafiğe çıkmayın diye. Çünkü lastiği olmayan çok insanlar var.
Var tabii, tedbirsiz yakalar.
Bak otobüsler bile şeyde kaldı ya.
Ay nasıl kaydı? Hı.
Poyrazköy. Oralar daha fena.
Aşağı caddeler de pek iyi değildir ki ben gelirken.
Bizden 40 dakika uzaklıkta, yarım saat uzaklıkta yani şey bir Şevketpaşa mesela 20 dakika uzaklıkta oralar tam doldu.
Poyrazköy. Belediye çalışır sana yollarda açar.
Biz şimdi heyecanlandık. <laughs>
<laughs>
Yusuf bile ilk defa kar gördü ya, böyle yapıyor, bakıyor. Diyor, kar yağmış. Kar yağdı mı Yusuf Arel? Aa, kar yağmış değil mi?
Ha, yemeği demedi ya, çayı dedi hızlı içiyorsun. Fatoş. Ben de yemeği değil ama.
Çayı hızlı içiyorsun.
Evet, çayı hızlı içiyorum kaynar kaynar.
Aslında tehlikeli.
Yapacak bir şey yok.
Boğazların gidiyor.
Alışkanlık işte o da.
Maşallah şey, anne sana çay yetiştiremiyoruz ki.
Ha?
Bir demlik çay içiyorsun.
<laughs> O da bana doping.
Tamam canım, içeceksin. Seviyorsun, içiyorsun. Bazıları kahve koliktir mesela.
Yani.
Ablam bir ara mesela çok içiyordu.
Kahve içiyordu.
Emine ablam ama o bırakmış herhalde.
Bıraktı.
Şekerinden dolayı.
Hı hı. Bazı şeyleri bırakabiliyorsun.
Emoş gel kar. Oynayalım, kar kayalım.
Orada da yağıyormuş, duruyormuş, eriyormuş.
Attım ben ona.
Hı.
Video resmi attım.
Hı.
Yarın ablaya da attım. Aa diyor, sizin balkon diyor karpostal olmuş diyor.
<laughs> Yarenim. Aynen.
Sizin yerinizde oynayacağım.
Çekeceğim hatta Sare'ye.
Adana'da yok değil mi?
Yok. Geçen hafta mı neydi?
Ya değil mi?
Yok yağmadı. Doğal kapatmışlar, cam açık oturuyorlarmış. Sıcakmış.
Ha sıcakmış. Ha.
Şimdi nasıl bilmiyorum.
Ay bir bardak su alayım ben, içim yandı.
Ay ben getireyim dur.
Ne?
Ben getireyim kız. O da ışığı açık buldu ya bak. Orada kimse yok ki.
Mutfağın kapısını açık bulmasın. Açıyor gerçi, kapıyı da açıyor artık. Çocuk da bile başladı buzdolabı hastalığı.
Kaçma.
Açıyor bakıyor, bakıyor, bakıyor. İşine yarıyorsa alıyor. Uzanamıyorsa bağırıyor bize.
Hayır.
Allah'ım yavaş yavaş yiyeyim artık. Doymaya yüz tuttum.
İnanamıyorum sana.
Ne yaptı?
Çekmecenin kapısı açık kalmış.
Neyin kapısı?
Ay şey tabak. Tabağı alırken herhalde şeyini tam kapatamamışsın anne.
Neyi?
Ben diyorum ki tangır tungur sesler çıkıyor. Tabak şeyleri var orada.
Aa, tabakları mı indiriyordu?
Vallahi indireceğiydi kafamıza. Biliyorsun benim oğlum öyle şeyleri çok seviyor. Hobileri arasında tabak indirmek.
Sare'de yoktu. Bu bütün kaşıkları indirmiş bugün.
Evet.
Sare hiç mutfak eşyasıyla oynamadı, bu oynuyor.
Yok be. Çok seviyor kaşıklar çıngır çıngır ses çıkartıyor ya.
Tamam, Deniz de çok oynardı. Taşırdı bütün mutfağını. Oyuncaklarını bırakırlar.
Aynen.
Mutfak eşyasıyla oynarlar çocuklar. Var öyle.
Sıcakladım.
Ne yapalım, vedalaşalım. Canı çeken var, çekmeyen var. Çok da canları çekmesin.
Ateş bastı.
Ama bu daha güzel üçgen.
Hı hı.
Ben bunu daha çok seviyorum.
Annem da diyor ki annem onun diğerini daha çok seviyordu. O yüzden onu alıyor.
Bunu değil mi?
Diğerini.
Hayır, ben bunu seviyorum.
Hmm.
Bu çünkü Kayseri Sinop mantısına benziyor üçgen.
Hmm.
Sinop mantısı üçgen olurdu.
Hop. Tabak.
Kocaman kocaman.
Tamam.
Ay kafasına vurdu.
Kafasını vurdu. Tamam kaçma, niye kaçıyorsun?
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.